Bugün Minecraft'ta dolaşırken yanlışlıkla bir kapsülün içine hapsolduk. Ve bu kapsül dünyasını yöneten korkunç bir yaratık var. Şu ana kadar karşılaştığımız en korkunç ve en güçlü yaratık. Eğer onu yenemezsek bu dünyaya sonsuza kadar hapsoluruz. Sizce başarabilecek miyiz? Daha fazla bu tarz içerik için kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan bir like atabilirsiniz. İyi seyirler. Evet, yeni bir dünyada değiliz lan. Oha, yeni bir dünyada değiliz.
Aa, her zamanki normal dünyadayız oğlum işte.
Evet lan, sonunda ve bir köyün yanında doğmuşuz abi, şansa bak ya. Kanka köye hızlı bir şekilde lootlayalım ve normal Minecraft oynayalım. Ve umarım gerçekten sanırım bu sefer bir korku modu veya herhangi bir görev... Kapı iki defa açılıp kapandı bu arada. Dikkat et, bu köyde garip şeyler var ha.
Ben kapattım. Ben kapattım.
Ha salak desene bak, yine beni tribe sokma. Aa, yatak.
Yatak yatak al bunu.
Hemen göm abi. Burada bir tane kara hindiba var. Her zaman her kahvaltıda bir tane yerim. Sen de yer misin?
<laughs> Hayır, kara indi bak kim yer ya, iğrenç.
Ben yerim ya.
Ama şunu yerim.
Aa, kömür var.
Bak.
Kanka?
Bu ne?
Bir dakika, ilk önce şunu alacağım. Burada bedava elmas yazıyor. Yani buna bir çocuk bile inanmaz, biliyor musun? Hiçbir çocuk bu bedava elmasa sağ tıklamaz.
Kanka bu ne?
Kanka sakın sağ tıklama buna. Benim çok Benim çok derdim var ya.
Kanka!
Hadi geliyorum, seni buradan kurtaracağım.
Aa!
Geldim. O
Bu ne?
lan küçük dünyada üstte köylü var ve köylünün içini görüyorum.
Aa! Çok edepsizmişim. Bakma bakma bakma.
Ha, donu var lan, gri donu var. Arkadaşlar siz de yorumlara köylünün gri donu yazmayı unutmayın. Niye böyle bir şey yazıyorlar peki?
Bilmiyorum, herhalde yazabiliyorlar. Bunu kanıtlıyorlar.
Peki buradan çıkabiliyor muyuz? Yok, buradan çıkamıyoruz. Peki burada ne yapacağız abi? Burada redstone'lar var. Kan demeyeceğim. Redstone var. Kafa var. Kafa var. İki tane, bir pembe bir kırmızı yatak var. Biz sanırım hapsiz burada.
Yani pembe yatak sanırım bana ait.
O zaman bu da benim yatağım.
E, şunu yapayım madem.
Çok belli. <laughs> Salak. Yeter, yeni bir şey bul artık.
<laughs>
Elmayla döveceğim seni ya. Neyse. Şu sandığı açıyorum. Belki sandıkta herhangi bir görev falan vardır. Açıyorum, hazır mısın?
Aç bakalım.
Abi yine görev kitabı var ya. Aldım ben bunu. Okuyorum, hazır mısın?
Hadi oku. Ne diyor?
Minecraft'ın gizli kapsül dünyasına hoş geldiniz. Bu dünya korkunç yaratıklar tarafından kontrol edilmekte. Kurtulmak ve hayatta kalmak zorundasınız. Köy evlerinden birinden eşyalarınızı alın. Bu dünyadan kurtulursanız gerçekten iyisiniz demektir. Gizli ko... Ne oldu?
A, anlamadım.
Kanka? Ne oldu oğlum? Biri beni hareket ettirdi. Neyse dur. Gizli kod kapsül dünyada hayatta kalmak. Gizli kodu yazan herkese kalp atmak zorundasın. Yoksa saklambaç modu gece evinize gelir ve burnunuzu çalıp kaçar arkadaşlar. Burnunuzun çalınmasını sakın istemeyin. O yüzden bu videoya gizli kodu yazmayı unutmayın. Ayrıca beş bin like gelirse daha fazla video geliyormuş. Sizleri seviyoruz diyor. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Köy evlerinden birini bulacağız. Ama ben hala bir kapsül dünyada olduğumuza inanmıyorum bu arada. Sen inanıyor musun? Peki niye konuşmuyorsun?
Cevabımı veriyorum şu an. <laughs> Ben artık böyle konuşuyorum.
Tamam, ben şu dünyaya... Ah, iskelet var suyun içinde.
La oğlum o nasıl hayatta kalmış?
Bayağı da kötü ok atıyor. Dur, döv bunu. Döv bunu.
Yak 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 yak.
Bir gram su.
Lan öl.
Yo oğlum, harbiden niye ölmüyor bu? Heh, öldürdük, tamam. Kanka ne? Bu ne?
What?
Bir dakika ya, ben buradan çıkarım.
Oha.
Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Ben kı- kırarım ki bu bloğu.
Oha.
Aa, kırılmıyor kanka.
Bak.
Kırılmıyor.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar silahlarımızı falan alırsak hayatta kalırız ve bu dünyadan kaçabiliriz. Hemen hızlıca bir etrafa keşfe çıkalım bakalım. Oğlum kapsül dünyada kalmak nedir ya? Böyle bir şey de hayatımızda ilk defa başıma geliyor ha.
Yani korku modları yönetiyormuş bir de, düşünsene.
Vallahi hangi korku modu gelir bilmiyorum ama bence hepsini halledebiliriz. Köy evlerini... Aa buldum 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 kanka buldum. Oo abi bana bir tane bana bir tane silah verin, tamam mı?
Silah!
Bir dakika.
O, bu ses ne?
Bu ne?
Silahını al çabuk.
Bir dakika. Bu müzik ne oğlum? Duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok az geliyor ama. Evet tamam. Bu dünyanın korku modlarının yönetilmiş olduğunu gerçekten anlamış olduk. Allah'tan bizim şirket buraya silah sokabilmiş bu arada. Biz bu silahlarla şu anda kendimizi koruyabiliriz bence. Bu köyde bakalım keşfedilecek daha farklı bir şey var mı? Kanka samanlar falan var.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ender Pearl çıktı lan iki tane.
Duyduğum en korkunç sesti bu arada.
Evet evet. Yani tam videoya geldim bilmiyorum arkadaşlar. Çok kısık sesliydi. Hatta sesi arttırdım biraz. Yani duyulmuştur umarım. Böyle değişik bir müzik tarzıydı ve hiç duymadığımız bir sesti.
Bu köyün köylülerinde de bir gariplik var ha.
Evet o yüzden buradan hemen gidelim kanka. Gel takip et beni. Şöyle açıklara doğru bir...
No. Bu normal değil.
Ya yok artık ya.
Bu normal değil.
Yok artık.
Sabah. Oğlum ne oluyor?
Oha bir anda...
Kanka.
Saklambaç. Bulmamız lazım. O direkt dibimize. Tamam vur vur vur.
Burada.
Saklambaç modu ne alaka bu dünyada var ama demişti burnunu kapar diye. Kanka duyabiliyor musun?
Bir şey oldu.
Aa yıldırım çarptı bir yere.
Yıldırım çarptı. Ne oluyor oğlum? Silahını al, ben körüm.
O kim? Kanka bir şey geliyor.
Oh, kaç kaç kaç.
Bir dakika kaçamayız ki. Saklambaç modunu da bulmam lazım. Gidiyorum ben.
Sağ, bir dakika. Arkanda kanka, arkanda.
Sık. Sık, bunu öldürmemiz lazım. Aa beni geçti. Beni geçti oğlum.
Saklambaca vurdum.
Neydi oğlum o, ne oluyor şu an?
Bilmiyorum, göremiyorum şu an hiçbir şey.
Ben de göremiyorum ve kırk saniyemiz kaldı, öleceğiz. Çok ses. Ben böyle bir video başlangıcı görmedim. Nerede oğlum sonuncu? Şurada. Gördüm. Gördüm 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 gördüm.
Çabuk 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 çabuk.
Ee, oh.
Oh.
Kazandık.
Oğlum altıma sıçtım. O neydi öyle?
<laughs>
Bıraktım, yemin ederim bırak.
Ne oluyor oğlum bu dünyada? Kanka gel.
Kanka Allah aşkına gidek ya.
Gitmeye çalışıyorum zaten. Arkadaşlar böyle bir kapsül yok. Oha. Sizden bu videoya deli gibi like bekliyorum. Ben bunu kırık portal sanmıştım. Değilmiş. Bu zombi ne lan?
Oğlum bu ne? Kanka bu nasıl bir yapı?
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu zombi İnsan lan bu.
Bu zombi ne harbi?
Bir dakika, bu kapsüle atılan insanlar yaratıklaştırılıyor mu lan?
Abi olabilir.
Aa yıldırım yanıma düştü.
Yıldırım. Evet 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 evet.
Kaç buradan. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne olur böyle bir video girişi yok.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu hangi korku moduysa bu kapsül dünyayı yöneten harbiden çok manyak bir şey.
Evet saklambaç modunu yan...
İki dakika nefes aldırmıyor.
Suya ne oluyor? Su petrol gibi gözüküyor.
Abi çok garip her şey.
Alex var kanka, arkadaki Alex bak.
Aa evet.
Neyse bunu da öldür. Ve bu kadar bu kadar fazla yıldırım önüme düşmüş.
Yine yıldırım.
Kanka ne olur benden ayrılma. Şu yıldırım geçene kadar kendimizi...
Arkandayım.
Yok artık.
Yıldırım tam önüne düştü. Oha.
Arkadaşlar yemin ederim sunucuda bizden başka hiç kimse yok. Yani bunu yapabilecek herhangi biri yok.
Arkadaşlar bu gerçekten normal değil. Eğer ekranda bizim görmediğimiz bir şeyler görürseniz yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada dakikasıyla.
İnanılmaz şu anda her şey. Bu ne? Kanka?
Ka- o
Düşme oraya gel. Kapsül olduğu için mi böyle?
Tamam. Yıldırım gördüm yine ya. Allah kahretsin.
Oğlum dünyanın boşluğu var.
Bu kadar yıldırım da çakmıyor normalde.
Bu kapsülde hayatta kalabilecek bir arkadaşınızı yoruma yazın arkadaşlar.
Harbiden bu...
Bu kapsülde bizimle hayatta kalmak isteyecek bir arkadaşınızı yazın. Ayrıca fa- Oğlum düşme artık, ne oluyor? Ne yapacağız biz kanka?
Kanka bilmiyorum da yıldırımlardan kaçalım. Vallahi bir tanesi kafamıza da değse ölürüz.
Şuradan bir odun alacağım. Beni koruyabilir misin?
Tamam.
Umarım ağaç kırılma modu vardır. Geç kırılıyor ne olur. Oley be.
Oh çok iyi oldu.
Bu vallahi kurtardı bizi. Bir dakika. Duyuyor musun? Bir ayak sesi.
Ayak sesi, evet ayak sesi duyuyorum. Odaklandım da. Evet evet ayak sesi var.
Siren kafa. Duyuyorum.
Ne tarafta ama?
Şu tarafta. Duyuyor musun?
Yaklaşıyor ses.
Kanka bu creeper ne? Hızlı koşan creeper var. Allah kahretsin.
Neredesin?
Oh. Bir içinden çanta çıktı.
Kanka ağacın üstüne çık acil. Siren kafayı görmemiz lazım. Ya görelim de bari kaçacağımız yeri bilelim.
Tamam dur çıkıyorum.
Çok yakında lan.
Gördüm ben.
<gasps> Gördüm, gördüm.
Bir dakika şuradan kendime hemen bir... Kanka ben bir riske gireceğim. Hazır mısın? Bunu niye yaptım bilmiyorum.
Ne yapacaksın?
Beni gör. Beni gör.
Gördüm.
Şunu al. Tekneyi al. Şurada hazırda bekle, tamam mı?
Tamam. Ama sen çılgınsın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yapıyorum, hazır mıyız? Siren kafaya meydan okuyacağım.
Abi sen çıldırmışsın ya.
Bunu, bunu sakın yapmayın bu arada. Şu yaptığımı şu an. Ender Pearl'üm var diye yapıyorum. Nerede lan? Aa gördüm. Dur çıldırsın beni görüp. Vurmayın be. Aa çıldırdı. Kanka. Geliyor.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
<laughs> Geliyor geliyor. Koşa koşa geliyor. Neredesin? Tekneyi gördüm.
Buradayım, gel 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 gel.
Hop. Arkamda.
Çabuk. Çabuk.
Oh geliyor geliyor. Bas bas gaza bas. Lan nereye gidiyorsun kanka? Hayır yakalar. Kaç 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 kaç. Oh, oh.
De. <laughs> Sen var ya delinin tekisin bu arada.
Çok ses geldi. Şöyle bir azıcık kıstım sesi. Kanka bizi adaya ışınla. Geliyor hala peşimize, duyuyorum. Şey yapıyor.
Gördüğüm en manyak adamsın.
Hurdacı geliyor. <laughs>
<laughs> Bu ses ne?
Bu
Ne oluyor?
Boyut lan mı bu?
Görebiliyor musun etrafta?
Hayır. Bizim acil normal bir kıyıya çıkmamız lazım kanka. Bizi normal bir kıyıya çıkart.
İleride var.
Oh evet. Abi korkunç olmayan herhangi bir şey yok şu anda. Burası koskocaman bir kapsül arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz?
Hiç normal şeyler olmuyor. Hiç.
Ev yapacak, madene girecek bir süremiz olabilir mi acaba?
Gel şurada inelim.
Uh!
Mesela bu kim?
Daha demin bana doğru koşan hıp hızlı bir creeper vardı. Sen onu görmedin ama inanılmaz değişikti.
Yok, görmedim hiç.
Hıp hızlı koş. İçinden sandık düştü bu arada. Ona bile bakamadım da. Aa, sen mi vurdun bana? Yapma ya.
<chuckles> Ben, ben vurmuş olabilirim.
Bırak bambuları bırak. Oğlum nereye gidersek yanacak ki böyle bu yağmurda. Bu yağmur bitmez mi?
Evet, evet.
Ya ev yapmak mantıksız o zaman. Ama saklambaç modunda nasıl saklanacağız öyle bir durumda?
İnan hiç bilmiyorum. Ve yağmur bitti. Oha.
Oha, <laughs> ağzımla bitirdim gerçekten. Şarkı? Müzik?
Abi yine geliyor, evet. <gasps> Oo, denizdeki şeyler sandım, çok korktum.
Kanka bu müzik ne?
Boiled One bu bu arada.
Konuşuyor. Gitti. Atladım suya vallahi, umurumda değil.
Ben de atladım, ben de atladım. Çok korkunç.
Ve ormanda olmamız da ayrı bir gerici. Şurada bir değişik şey var, oraya gidiyorum ya. Karşıda şurada.
Peşindeyim. Ayrılmayalım da.
Tamam. Zaten saklambaç moduna ayrıldığımızda en son ne olduğunu hatırlıyorsun. Sanırım hatırlamıyorsun. Sen ölmüştün.
<chuckles> Hatırlıyorum ya.
Bir daha ölmeni istemem. Hızlı bir ev yapmamız lazım. Ya ev yapmamız lazım da bak.
Zaten hep beni öldürüyor.
Kanka ev yapmanın mantığı, eğer yağmur yağarsa evin yapmanın hiçbir mantığı yok. Ama yağmur yağmazsa saklambaç modundan en iyi saklanmanın yolu ev. Bu ne oğlum? Üçlü creeper var.
O, o, o.
Ölme.
Ölüyordum.
O ne?
Ne oldu? Papağan var.
Papağan. Tohum varsa papağanı da alalım yanımıza. Şöyle bir bakayım.
Bakayım bir.
Hep bir papağanım olsun istemiştim. Hep olduğunda öldürüyorsun.
Ah.
Şöyle elime bir ışık alayım da. Sen de şu çantaya bak, içinden ne çıkıyor. Creeper'dan düştü o.
Al bakayım.
Tamam, iki tane var. Umarım üç tane de gelir.
Oha! Bu çantaya bakmadın mı sen hiç?
Sevmedi beni. Hayır bakmadım. Ne çıktı?
Al ve bak şuna.
Dur bakacağım. Lan oğlum oha!
Ne oldu? Kanka.
Sevdi. Ha?
Arkamızda, arkamızda. Ormanda.
Ne ormanda?
Orada bir şey var, orada bir şey var. Şu taraftaydı, yemin ederim gördüm.
Hani oğlum?
Orada. Geliyor, geliyor.
Oğlum Mimicker! Allah kahretsin, Mimicker iyi yüzer. Teknemiz yok değil mi?
Öldürebilir miyiz?
Öldürürüz lan Mimicker'ı. Yapıştır.
Tamam.
Oo.
Öldü.
Aa bu ne? Tamam.
Oo.
En azından bir tane Mimicker'ı öldürdük. Ama bir dakika oğlum.
Abi çok iyi oldu ya.
Bu dünyayı o zaman eğer Mimicker yönetmiyorsa istediği kadar doğurabilir ki bundan.
Oğlum kim yönetiyor bu dünyayı?
Hangi korku modu? Benim bir tahminim var bu arada.
Benim de tahminim var. Aynı kişiyi mi düşünüyoruz?
Ben o şarkıyı çalan kişiyi düşünüyorum. Bak yine siren kafa geliyor. Oha, altın elma varmış lan bunun içinde.
Evet. Abi bu kim yapıyor bunu ya? Boiled One olabilir mi acaba?
Bilmiyorum. Bakacağız ve tanıyacağız. Çok creeper, çok yaratık ya.
Evet, onu bir fark ettim, sabah olmuyor.
Sabah olmuyor.
Sanırım ayarlarıyla oynuyor dünyanın.
Kanka yine mi Mimicker?
Siren kafa.
Orada sakın bakma, sakın bakma.
O Mimikır da orada.
Bakmazsan görmez. Bakmazsan görmez. Gel gel. Uğraşma bile.
Tamam tamam tamam. Siren kafa da o taraftaydı.
Suya atlayabilir miyiz? Oh, son pikselden atladım valla. Creeper var, dikkat et. Ne olur bir duralım artık. Yürümekten yoruldum ya.
O ne?
Ne ne? Dur şurada biraz ekmek yapayım.
Ne oluyor?
Siren kafa geliyor.
Kanka bir şey oluyor.
Hı.
Hayır başka bir şey daha var.
Ne var?
Bilmiyorum, ses geldi hayvan gibi.
Arkadaşlar Minecraft'ın hata olduğu için shader'ı kapatmak zorunda kaldım. Şu an böyle devam ediyor. Bak oradaki parlak yeri şimdi görebiliyorum. Ne lan o?
Onu ben de anlamadım hiç ne olduğunu.
Ve yine yağmur başladı ya.
<laughs>
Ne oldu?
Bir şey geldi, anlamadım.
Tam Enderman. Enderman de bir şey yapamaz, yağmur yağıyor.
Enderman, oh çok korktum.
Aa!
No, ses ses.
Karton Dweller'da mı var? Ben o parlak yere gidiyorum.
Kanka birileri gelip duruyor sürekli.
Oha ne ara bindin lan? Korkak herif.
Çok korktum.
Bakayım şöyle adada birileri var mı? Daha demin bir şarkı duyduk arkadaşlar. Ben shader'ı düzeltirken onu siz duyamadınız ama. Boş verin, duymayın daha iyi. Ne varmış burada? O ne?
Ses.
Hani?
Oğlum ne çıkarıyor bu sesleri?
Gömülü hazine çıktı bu arada. Kıyıya çıkalım ilk önce. Lan bizim kuşumuz orada kalmış. Ayrıca arkadaşlar bu kuşa bir isim vermedik hala. Ne diyelim buna?
Bunu yorumlarda yazsınlar bence.
Tamam. Hazineyi falan boş ver ya. Gel gidelim gel. Ya.
Tamam.
Aa, o ne?
Ne oluyor?
Kanka arka arka.
Ne oluyor? Suya atla, suya atla, suya atla, suya atla. Ah, ah.
Atladın mı sen ölüyorsun.
Hayır bu ne? Bu ne?
Hayır. Bir dakika.
Oğlum onlar neydi?
Bir dakika orada. O şarkıyı söyleyen adam. Sen mi kurdun lan bu dünyayı? Gel buraya. Kaçıyor mu? Bir dakika, kalp ritmimi arttırıyor oyunda benim şu anda. Ben seni yeneceğim bu arada şu an. Ölmüyor lan bu. Oğlum iki tane çıktı. İkiye bölün. Ve gitti biri. Oğlum ben bunu öldürdükçe bu çoğalıyor kanka.
Oğlum neredesin? Ben çok uzakta kaldım.
Senin o itemlerini almam biraz zor olacak. Ben de öleceğim. Oh! Oğlum gidin.
Uzak dur o adamlardan.
Kaçmaya çalışıyorum. Peşimdeler. Oğlum bunlar ne ya böyle? Aa dur. Tamam peşlerim, peş, hala peşimdeler. Aa buz yapıyor. Oha! Üstümü buz yapıyor kanka.
Ne oluyor oğlum?
Kimle kapışıyorum ben? Öldürdü beni de. Tekrardan evde doğdum. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Biz neyle kapışıyoruz lan böyle? Kanka o itemleri geri almaya geliyorum bu arada.
Gel ben oradayım.
Kanka sana şu kadarını söyleyeyim. Ne yapıyor biliyor musun?
Ne yaptı?
Etrafı Ya her vurduğumda bölünüyor. Sınırsız bir şekilde bölünebiliyor ve etrafımı buz yaptı. Bak suda koşamıyordu. Suda mal ediyordum onu. Etrafımı buz yaparak koşmaya başladı. O kim oğlum öyle?
Oha! Kanka sen yemin ederim o adam bu arada dünyanın kurucusu.
Evet. O adam kesinlikle dünyanın kurucusu ve öldürülemiyor.
Bizle uğraşan o.
Yani yapabileceğim bütün hareketleri yaptım arkadaşlar. Gördünüz, suda takıldım. Elma, altın elma yedim. Ve sürekli bölünüyor öldürdükçe. Nasıl öldüreceğiz ki bunu oğlum?
O adam bu dünyayı kuran adam, oyunu kuran adam.
Ne yapacağız? Senin silahın bende ayrıca.
Sanırım tuzağa çekmemiz lazım.
Aa evet, tuzak yapabiliriz. Dur geliyorum yanına.
Şimdi güçlü ve zayıf yönlerini tartışalım.
Kanka güçlü yönleri suda çok güçlü. Suda güçlü değildi başta ama şu an suda da güçlü. Evrimleşiyor. Gitgide güçleniyor. Al bunu. Benim mermilerim sende sanırım. beş elli altılar. Onları bana sonra verirsin. Kanka tuzak yapmamız lazım. Ben sana güçlü yönlerini söylüyorum tek tek. Adam ölmüyor. Ölümsüz. beşe bölünüyor. ona bölünüyor.
Tamam.
Yani her şekilde onu öldürmek için lav tuzağı yapmamız lazım. Suda güçlü.
Ya lava karşı da direnci varsa?
Ya o da artık varsa bu dünyada kalalım kanka, çıkmayalım. Ne yapacağız artık?
Biz yine de B planı da yapalım.
Bence lav. Lav. Aa boşluk. Sınırsız boşluğa düşürebiliriz onu tuzakla.
Sınırsız boşluk. Evet mantıklı lan.
Kanka bizim madene gidip bir tane blok var. Biliyor musun onu? Üstünden bir kere geçebiliyorsun.
Hangi blok o?
Böyle yeşil bir bitki. O bitkiye bir kere basıyorsun ve üstünden geçebiliyorsun.
Evet biliyorum biliyorum.
Bir tane ondan, iki tane ondan bulabilirsek bir tane boşluk yaparız ve o boşluğun üstünden geçebiliriz.
Çok mantıklı lan. Oha tuzak için çok iyi fikir.
Evet ve sınırsız boşluk yaparız aşağıda. Sonra onu çok rahat bir şekilde öldürmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Eğer onu öldürürsek bu dünyadan kurtulabiliriz. Eminim ben buna. Bu ne lan?
Kanka.
Kanka.
Garip sesler, garip sesler.
Dur, silahın mermisini yeniledim. Buradaki creeper'ların hepsini öldürdüm. Abi bulmaya geldik. Umarım bulabiliriz bu arada ya. Daha, daha ne kadar dibe ineceğiz ki bu madeni bulmak. Duyuyor musun?
Madende de...
Bir dakika. Aşağıda. Kanka bunu öldürmemiz lazım.
Aa orada.
Gördün mü? Kaçtı hemen bizi görünce.
Oo! Orada orada orada. Mickey Mouse.
Sık. Bir dakika sıkamıyorum ben.
Sıkıyorum.
Şuraya geçmem lazım.
Aynen. Dikkat et ama çok dibimizde.
Zıplıyor da yetişemiyor. Vuruyorum. Kanka öldürdüm. Öldürdüm.
Oh öldü.
Ve o bloklardan bul. Kulağım kulağım.
Benim de kulağım.
Tamam bulduk o bloklardan ama. Dediğim bloklar buydu.
Oh. Tamam bir sürü alalım bundan.
Tamam şuradaki demirleri de kazıyorum ben.
Tamam. Oha madene bak.
Ne kadar güzel bir maden lan.
Elmas var.
Nasıl? Ne oluyor?
üç tane bir şey geliyor yine.
Kanka.
Aşağıda elmas var ama onu söyleyeyim.
Evet gördüm elması da. Konuşan adam. Şurada bir iskelet var. Sen bir öl. Sen bir öl. O. Tam o da öldü. Arkadaşlar lütfen bize dua edin ya. Vallahi bu kadar korkunç bir dünya yok.
Gerçekten çok zor.
Ö- önceki her şeyi unut bu arada.
Abi iki saniye nefes alamıyoruz ki.
Önceki oynadığımız her şeyi unut.
Evet.
Tamam elmas da bulduk. Ya vurma şu çocuğa. Bırak çocuğu, zaten başımızda beş yüz tane korku modu var.
Yok yok o bilerek ayarlıyor.
O çağırıyor değil mi?
Evet.
Mesela şu an hiçbir şey yok. Bak görüyorsun. Şurada hiçbir şey yok. Kafamı şuradan bir çevireceğim, bir şey yaratık. İyi bari.
Gelir valla.
<laughs> İyi bari gelmedi tamam. Duydun mu?
Kanka.
Yine o. Dünyanın kurucusu.
O mu? Kendi mi geliyor yine?
Evet. Şarkısı.
Nerede? Bir şey diyor.
Şarkıyı söyle, kapatıyorum. Beni neden terk ettin diyor. Bizim yukarı çıkmamız lazım.
Ha, öldürüyor mu bizi?
Lan öldürmeyi bırak, bizi burada tutsak tutuyorsun. Yukarıda <laughs> yıldırım çarpıyor.
Kanka çok korkunç bir dünya bu. Sana yemin ederim tüylerimin diken diken olduğu ilk dünya olabilir.
<laughs> Arkadaşlar ne yapacağız?
Bu kadar olmamıştım.
Tam yavaş yavaş buradan yukarı çıkalım kanka. Demir de bulamadık. Bir şey de bulamadık adam akıllı da yaptırmıyor ki.
Tuzağımız artık yeterli olmak zorunda.
Evet, tek şansımız. Kanka şimdi bana sormuştun neden demir aldın diye yanına az bir şey. O da şu yüzden aldım. Birazcık demire ihtiyacım var. Onun sebebi de su yapmak. İkimize de su yapacağım şimdi. Ya yine mi yaratıklar?
Lav. Biri var.
Bu kim? Abi sabah ama bir dur ya.
Abi sabah da gelmesin harbiden. Kim bu?
Karton Dweller ya bu. Ben sesini biliyorum bunun. Şimdi aşırı amele bir şey yapacağız seninle birazdan.
Yapalım hadi.
İlk önce buradan kendine bir su kovası yap, tamam mı?
Ben hazırım.
Ben yapıyorum. Kanka işe yaramak zorunda bak, zorunda.
Başka şansımız yok. Dünyadan kurtulmamız lazım.
Evet, onu öldürürsek muhtemelen kurtulacağız dünyadan. Benim çıkarımım bu. Ama böyle hızlı bir saniyede de akşam...
A
Saklambaç modu. Yine saklanıyor.
Orada.
Ya bir de bununla uğra... Aa, bitti, güzel. Arada böyle oluyor.
Çok iyi oldu.
Evet, şunu duymak zorundayız şu an.
Çok iyi bence ya.
<laughs> Tamam, ben buraya şöyle bir...
Bir gün tekrar buluşacağız dedi.
Ya ne olur buluşmayalım ya. Vallahi sıkıldım senden, biliyor musun? Kanka olayımız bu.
Buraya çukur yapıyoruz değil mi?
Aynen. Şimdi matematiğini de gösteriyorum.
En aşağı kadar.
Şöyle olacak. Bak. Şunu görüyor musun? Bu bloğu şu şekilde koyacağız.
Evet.
Bunun üstünden gideceğiz, düşeceğiz. Anladın mı?
Evet.
Tamam, bu, bu böyle yapacağız.
Sanırım.
Ama bir sürü lazım ki bize o zaman.
E tamam, ben bir sürü toplayıp geleyim o zaman. Hemen altımızdaydı zaten.
Tamam. Bayağı bir bir sürü lazım. Tamam, ben o zaman kazmaya başlıyorum.
Tamam. Ben de geri giriyorum. Allah kahretsin. Şöyle.
O ses ne ya? Üstüme atlamasın da şuradan. Bir bir aksilik çıktı. Aşağısı suymuş kanka.
Su mu?
Evet.
Ha bir de onu şey yapacağız.
Kapatacağım. Evet, onu kapatacağım şimdi.
Allah kahretsin.
<laughs> Allah'ım ya. Yine o müzik ya. Abi tuzağı yaparken beni izliyor bu arada kanka.
Saldırmasın da izlediği sürece sıkıntı yok bence.
Üstümü de mi kapatsam acaba? Kanka burası var ya, emek kokuyor bu arada. Saatlerdir yapıyorum burayı. Burayı var ya, her tarafı su basmıştı. Her yerini düzelttim. Bir saattir de kazıyorum bu arada. Üşenmeden.
Ben yardıma geliyorum bu arada. Az kaldı.
Lan! Kanka üstümde.
Yemin et.
Ya, gitti. Yemin ederim beni izliyordu. Kur'an çarpsın beni izliyordu.
Oğlum o ne korkunç bir adam.
Abi tuzağı izliyor. Umarım işe yarar ya. Tamam, şimdi şuradan şu şekilde çıkacağım. Nasıl teknik ama? O ses ne lan?
Hangi ses?
Böyle eşek <laughs> bağırması gibi, öküz bağırması gibi.
Geldim ben de. No.
<laughs> Niye sesi duymadı?
Kanka.
Ha.
Bu ne? Arkamızda. Arkamızda.
Ne arkamızda oğlum?
Mickey Mouse.
E ben burada kaldım.
Ee, geldi.
Aa! Tuzağa düştü.
Kaç çabuk, kaç çabuk.
Tuzağa düştü.
Aa, tuzak. İşe yarıyor.
İşe yarıyor da çıkıyor.
Geri mi çıkıyor?
Tara tara öldür, güzel. Ne oluyor?
Oo. Bir şey yine kulağım. Kulağım, Allah kahretsin, yeter bu dünya ya.
Kanka bence tuzak bu şekilde işe yarıyor. Bu şekilde çekip düşürebiliriz onu.
Tamam.
Geldi geldi.
O geldi. Geldi, görüyorum. Bir şey yapıyor. Sana gel gel yapıyor.
Ne yapıyor?
Gel işareti yaptı sana eliyle.
Beni... Gel.
Çabuk.
Lan! Çok zeki.
Kanka.
Oo, çok zeki. Kanka sen düşürmen lazım. Seni düşürmen lazım. Geri geliyorum, geri geliyorum, geri geliyorum.
Düşüreceğim.
Çok zeki bu arada, etrafından döndü.
Kaçıyorum ben de. Düşürdüm.
Düşürdün mü? Geliyorum, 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 geliyorum.
Evet. Çabuk gel.
Geldim, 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 geldim.
Kanka tırmanabiliyor.
Ya onu da yapamazsın. Nasıl? O geldi.
Tırmandı, geri tırmandı. Geri tırmandı.
Ya yine beni öldürecek. O siren kafa da geldi. Solunda siren kafa var. Nerede siren kafa?
Orada.
Arkadaşlar bu videoyu sizlerden deli gibi like bekliyorum. Part iki istiyorsanız bu dünyadan kaçacağız gerçekten. Ha? Geldi. Bak buz çıkartıyor.